Merhaba sevgili izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz Ankara'da, başkentimizde devam ediyor. Şimdiki durağımız ise asansör sektörüne yönelik hizmet veren Namlı Asansör'e konuk oluyoruz ve yanımızda e, firmamızın sahibi Hakan Kayacan ile birlikteyiz. Merhaba Hakan Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Nasıl o günden bugünlere geldik?
Şimdi bin dokuz yüz doksan iki yılında ilkokulu bitirdim, bu işe başladım.
Hı hı.
O gün bugündür devam. Aşağı yukarı yirmi iki yıl oldu.
Hı hı.
yirmi iki yıldır çeşitli firmalarda çalıştım. iki bin on yılında kendi firmamı kurdum.
Hı hı.
Ve Ankara genelinde işte oteller, iş merkezleri, resmi kurumlar, bu tür yerlere hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Arıza, bakım, montaj, revizyon.
Hı hı. E, yaklaşık yirmi iki yıllık bir geçmişe sahip.
Evet, evet,
Aslında işin mutfağından geliyorsunuz.
evet,
İşin e, çekirdekten e, biliyorsunuz.
evet, evet,
E, bu anlamda da tabii, e, tabii ki çalıştığınız e, kamu kurum ve kuruluşlar e, çok daha şanslı. E, çünkü deneyimli, bilgili ve tecrübeye sahip e, bilgili bir insanla çalışıyorlar.
evet, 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 evet.
Öyle değil mi?
Şimdi asansör sektörü genelde insanlara birebir hizmet veriyorsunuz. Biz yedi yirmi dört hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani bir abonemiz bizi gecenin ikisinde de arasa biz kalkıp gidiyoruz.
Hı hı. Aslında bir telefon kadar da yakınsınız o kadar.
Problemi evet, evet, evet.
Öyle değil mi?
Genelde dediğim gibi otellere hizmet veriyoruz. Yani oteller gece ikide beni arıyor, üçte sabaha karşı kalkıyoruz gidiyoruz.
Hı hı.
Ve problemi gideriyoruz.
Evet, aslında sektörde birçok sorun var. Bu da tabii ki sektörün zorluklarından bir tanesi.
Evet, evet, evet.
Aslında işin zorluklarından bir tanesi ama sonuçta işinizi seviyorsunuz, yıllardır yapıyorsunuz e, ve e, ticaretin genelinde e, işi e, sevmek çok önemli ve e, tabii ki e, takip edilebilmek, izlenilebilmek de çok çok önemli e, ve talep edilebilmek de çok önemli.
Tabii ki, tabii ki. Evet, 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 evet,
Bu anlamda da siz de bu kadar yoğun çalıştığınıza göre çok yoğun talep ediliyorsunuz. Bu talep sebebi nedir peki?
evet. Ee, piyasada asansör sektöründe yetişen eleman yok.
Hı hı.
Yani e, eleman yetişmiyor. Ee, eskiden çırak bulmak veya bir eleman bulmak çok kolaydı.
Hı hı. Değil mi? Kalifiye eleman bulmak çok büyük bir sorun aslında.
Evet, evet. Şu anda
Bu sadece sizin sektörle alakalı değil, sektörlerin genelinde bu var. Kalifiye eleman sıkıntısı.
evet eleman bulamıyoruz. Eleman problemimiz var. Ee, eleman firmaların eleman sorunu olduğu için de devreye taşeronlar giriyor.
Hı hı. Evet.
Ee, taşeronlar girdiği zaman da sektörü mahvediyorlar. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani evet, merdiven altı e, hiçbir şekilde işte vergi kaydı, şunu bunu hiçbir şey olmayan şahıslar işte firmalardan veya işte müteahhitlerden iş alıp iş yapıyorlar.
Aslında merdiven altı tabir ettiğimiz taşeronlar. Hı hı.
Ve bu bizi çok şey yapıyor. Yani nasıl söyleyeyim?
İşinizi olumsuz yönde etkiliyor.
Evet, olumsuz yönde etkiliyor. Yani e, adamın hiçbir kaydı yok, hiçbir şeyi yok.
Hı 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 hı.
Gidiyor, e, iş alıyor, yapamıyor, yarım bırakıyor, kaçıyor vesaire vesaire.
Hı hı. Evet. Aslında burada halkımızın çok büyük bir e, ön yargısı var.
Evet, evet, evet.
İşte e, ucuz e, yapıldığı için e, çok daha karlı zannediyorlar ama aslında öyle değil.
Aynen. Evet. Evet, maalesef.
E, ve bu anlamda da halkın daha da bilinçlenmesi lazım. Ama tabii ki kimler sayesinde? Sizler sayesinde.
Evet,
Sizin gibi resmi çalışan e, ve gerçekten işini hakkıyla, layıkıyla yapan firmalar sayesinde de e, halkımız da bu anlamda bilinçleniyor.
evet,
Ucuz etin yahnisi olmaz derler.
evet.
E, ve e, gerçekten de e, sağlıklı, iyi işini e, iyi yapan firmalarla çalışmak gerekiyor zannediyorum, değil mi?
Aynen öyle. Evet, evet, evet. Ee, bu merdiven altı dediğimiz firmalara yani insanların güvenmemesi lazım. Çünkü asansör işi çok ciddiyet isteyen bir iş.
Hı hı. Evet.
Ciddi bir iş. Yani sonuçta insan hayatı.
Evet. İnsan, can çok önemli.
Ee, evet, yani şimdi sorumluluk alıyorsunuz. Bizim sözleşmelerimiz var. Sözleşme yapıyoruz. Sorumluluk alıyoruz. Yani o asansörde veya sizin baktığınız bir asansörde birinin burnu kanasa sorumlusu sizsiniz.
Evet.
Yani bu bina yönetimi veya işte bir firma yöneticisi veya işte bir müdür direkt birebir onunla firma sorumlu.
Evet, gerçekten de öyle.
Evet,
Siz de işinizin e, bilincindesiniz.
tabii ki.
İşinizin aslında ne kadar önemli ve değerli bir iş olduğunun da bilincindesiniz.
Evet,
E, dediğim gibi bu anlamda halkımız da daha da bilinçlenmesi gerekiyor.
evet,
Ve sizin gibi resmi kurumlara rağbet etmesi gerekiyor zannediyorum, değil mi?
evet, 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 evet doğrudur. Yani eee, kişilere değil, firmalara güvensinler.
Hı hı. Evet.
Çünkü kişiler, evet tabii ki, tabii ki,
Ama tabii öncelikle firmanın geçmişini bir araştırmaları gerekiyor. Background'una bir bakmaları gerekiyor.
evet.
Firma kimdir, nedir, güvenilir bir firma mıdır? Bunlar çok çok önemli şeyler.
Tabii ki yani e, şimdi sektörde bu işi yıllardır yapan kişiler veya firmalarla yani üç günde adam gelmiş bizim yanımızda çırak olarak çalışmış iki yıl üç yıl bir şeyler öğrenmiş.
Hı hı. Hı hı hı.
Adam çıkıyor gidiyor bu sefer e, kendi başına bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet. Aslında elma ile armudu birbirinden ayırmak gerekiyor.
Evet, ayırmak lazım.
Aynı kefeye koymamak gerekiyor.
Aynen öyle.
E, bunun için de tabii ki öncelikle e, firmayı çok çok iyi araştırmaları ve analiz etmeleri gerekiyor.
Evet, evet, evet,
Tabii bu anlamda e, siz de çok genç bir iş adamısınız ve yolunuz daha çok uzun.
evet.
E, neler yapmak istiyoruz? Projelerimiz var mı? Düşüncelerimiz var mı? Biraz bu konu hakkında bilgi alayım sizden.
Valla e, şimdi kafamdaki projem yurt dışına açılmak.
Hı hı.
E, Türkmenistan, Azerbaycan, Rusya.
Hı hı.
Yani bu e, evet, evet, evet.
Çok büyük e, iş potansiyeli var zannediyorum, değil mi? Hı hı.
E, bu yeni gelişmekte olan ülkeler işte e, Irak, e, inşallah savaş biterse Suriye.
Hı hı.
<laughs> Yani e, yurt dışına açılmak.
İnşallah. İnşallah.
Amacımız o.
Evet, bu yolda size başarılar diliyorum ve çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Sağ olun. Buradan sevgili izleyenlere e, şunu söylemek istiyorum. Asansörlerinin aylık periyodik bakımlarını düzenli bir şekilde yaptırsınlar.
Evet, bizim tavsiyelerimiz bunlar olacaktır. Ve e, tabii ki bu tür çalışmaları da e, yaptırba, yaptırabilmek adına e, yaptıracakları firmayı da çok iyi analiz etmeleri gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Bizim sevgili izleyenlere de buradan tavsiyelerimiz bunlar. Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Aynen öyle. Rica ederim.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Namlı Asansör'den aktaracaklarımız bu kadar. Turumuz, başkent turumuz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.